Merhaba arkadaşlar. Hepiniz önce hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle, sizlerle değil tabii aslında, sizlerle <laughs> Half-Life Death Match yapacağız. E, Ömer namı değer C S S, ben de C L L T. Karşılıklı olarak Deathmatch yapacağız. Kendisi benden iyi olduğunu düşünüyorum yani. Bayağı iyidir. E, şimdi restart çekip ellide elli yapan kazanır diyoruz.
Evet.
E, ben restart.
İyi olan kazansın.
<laughs> Evet. Başlıyoruz. Hadi Ömer.
Başla.
Ömer bu sanki serverlardan daha yavaş gibi lan. Lan biz alışkın değiliz böyle şeylere Ömer.
Aynen abi.
bir sıfır.
Aa. Ya şanssızlığa bak, yine aynı yerde doğdum.
Bendeki şansa bak, seni yine vuramadım. Şimdi bunda pek konuşma olmaz gibi düşünüyorsunuz. Çünkü
Evet. <laughs> Çünkü gerilimli bir ortam.
<laughs> o değil, elim anam nereye girdim lan? Dur. Çok saçma bir şey oldu. <laughs> İzleyenler şey zannedebilir Ömer bunu.
Hack mi?
Evet. Ama değil yani. <laughs> Neredesin lan? Uçup duruyorsun ha. Küçük.
<laughs> Abi bu arada senden cırt cırt sesler geliyor.
Ne alıyorsun?
O sesler nereden geliyor acaba?
Bilmiyorum, biraz mikrofonda sıkıntı var herhalde.
Bu arada abi ben bir şey fark ettim. Ben video...
Sen her şeyi her şeyi aldın değil mi?
<laughs> Hayır, videoda değil.
Pis.
<laughs>
Artık benden yayınlayacağız Ömer.
Oh!
Uuu, yaptığım hareket var ya Ömer.
Bu ibretlikti.
Hakikaten ibretlikti. Allah'tan benden çekiyorsun.
Ay.
Artık videoyu Ömer, kay kaybetsen bile artık çok önemli değil ya. Allah yarabbim.
Oh. Sonunda ilk kez vurabildim abi seni. Eyvah eyvah eyvah. Of.
Atma.
<laughs> Pis herif mi?
Pis herif. Egon'u banlamadık değil mi?
Ee... <laughs>
<laughs>
Hadi. Helal, kaçtım. Ya çok yavaş geldi bu server bana. Ya kendi şeyimiz ya. Benim başka silahım yok mu ya? Nasıl vuramadım seni? Gel gel.
Çünkü kaçtım.
Gel hele gel.
<laughs> Hop.
<laughs> Tahmin ettim.
Oğlum tam ağzıma attın ya.
Tahmin ettim, tuttu. Doğru çıktım. Ve ben şu an çok noob oynuyorum. Şu an zıplayamadım.
Ya alışkın değiliz şimdi. Atma onu pis herif.
<laughs> Yine vurdum. Bu arada oyuna biri mi girdi diyecektim.
Hop. Yok artık daha neler. Girerse girerse emin girer bu.
<laughs> Değil mi? Anca o girebilir.
Ben mahvettin ya.
Neydi ha?
Vay anasını lan.
Aa, orada orada değil miydin?
Dört canlı vurdum seni. Lan. Dört, dört canlıydım zaten. Yok artık oğlum, ne yapıyorsun sen lan?
<laughs> Kaptırdım gidiyorum.
Şşş, şşş. Vallahi oğlum ya. Şu silahı nefret ediyorum zaten.
Ya çok yavaş, harbiden çok yavaş.
Allah'ım yarabbim, sineklerine başlayacağım senin.
Vıy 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 yapıyor. Ah, çok kötü öldüm.
Yersin böyle oku. Böyle yersin oku. Gıcık herif ya.
Eyvah, çok kötü. <laughs>
Ya. Lan havada kaldım.
Havada asılı kaldım, şahitlerim var. <laughs>
<laughs> Gel buraya. Oğlum hakikaten çok yavaş geldi ya. Başka server'a mı girseydik?
Abi girdik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Of, bu ibretlikti abi.
Evet. Ben de fark ettim.
Ve ben senin nasıl vuramadım ve <laughs>
Bu da ibretlikti Ömer. Şimdi hiç hiç konuşma.
Eyvah. Of.
Bu, bu da nasihat alınması gereken bir şey. <laughs>
Neredesin? Diye soruyorum.
Ben aha, söyleyeceğim zaten.
<laughs>
O duymuyorsun da o kadar sesi geliyor şeyimin. Ee,
Ya geliyor da senden gırt gırt sesler geliyor benim kulaklığa. Bunu yapmayı seviyorum.
ha, senin.
<laughs>
Bu arada yeniyorsun lan beni. Ne ara yendin lan sen beni?
Abi işte. Prolar her zaman sonra güler.
Oğlum sen bu oyunu zaten çok oynuyorsun lan.
Yok ya abi, ben senden az oynuyorumdur. Yani
Ne benden az oynuyorsun oğlum ya. Tatil boyunca bunun başındaydın.
ya ta, ha, biraz öyle olabilir ama yani şimdi e, sen vuruşların iyi.
E. E, ondan mı yeniliyor?
Abi orası da senin bileceğin bir şey. <laughs>
Neredesin lan? Oğlum biz böyle elli yapana kadar var ya.
Aynen. Ah! Çok az canın kaldı biliyorum.
Pis. Bilmiyor onu da. Bana farkı taktın gidiyorsun ya.
Hop eyvah.
Çık la bir daha. Allah'ım ya.
Çıktım abi.
Ah, çok büyük bir acı beyler. Beyler diyorum ya. Bizim sınıfa sesleniyor gibi hissettim kendimi şu an. <laughs> Başladı arkadaş.
<laughs>
Neredesin lan? Göremedim ha.
<laughs> Ya.
<laughs> Bak bu, bu hoşuma gitti bak.
<laughs> Bu çok kötü öldüm ya.
Kaç canım vardı ki havada? Sıfır.
Bilmiyorum, havada sen de vurdun galiba bir gün.
Allah kahretmesin. Geliyor. Bunu da ses yap.
Of, çok kötü öldüm.
Ben bunu niye yapamıyorum ya?
<laughs> Ee, şu an başkaları olsaydı bunu affetmediydi.
Evet. Mesela sen. Bayağı fark atmışsın Ömer.
Tabii ki de abi. Fark atmak bizim işimiz. <laughs> Hemen nasıl kaçıyor?
Gıcık. Kaçarım tabi.
<laughs>
Daha atma atma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeniyor beni ya. Vallahi.
Evet.
İnsan için büyük büyük bir acı ya kardeş tarafından yenilmek.
Yenmek bizim işimiz abi.
Hem de ama biliyordum bunun böyle olacağını.
<laughs> Biliydim bunun böyle olacağını.
Gel la buraya. Oğlum şu buklarını yapma artık la. Gıcık.
<laughs>
İşin gücün buklu Ömer.
Of, çok kötü oldu.
Sen bana sor bir de. Böyle havada havalar adam işte.
Of, çok. <laughs> Kurbağa avcısı senin <laughs> şeyin.
Ne?
Sen kendine kurbağa avcısı demiyor muydun abi?
Ömer sus bak, her şeyimizi konuşma bu yayında. <laughs> Ne yapayım, zıplıyorlar kurbağa gibi.
<laughs> Of, şu an müthiş kaos mermim var ama şu silah karşısında hiçbir şey yapamam.
Aha.
<laughs> O biraz hızlı hareket etmeden dolayı oldu.
Oğlum ya vallahi bak kötü oldu. Ben bunu yayınlamayacağım Ömer ya. <laughs> Gıcık.
<laughs>
Doğru düzgün savaş lan.
Abi doğru düzgün savaşıyorum.
Silerim bak videoyu. <laughs>
Ya.
Anca kendini öldürürsün.
<laughs> Abi senin muhteşem geri dönüşlerini biliyorum yani. Şimdi beni burada açıklamaya zorlattırma abi. Bak bunun gibi mesela.
Sus gıcık. Ağız, ağzıma girdi o bomba biliyor musun?
<laughs> Gördüm.
<laughs> Düştü aşağı.
Gıcık hemen bug yapsan.
<laughs>
Neyse ki biliyorum yani.
Of. Of, adam iki kere aldı ya.
Sen beni kaç kere aldın farkında mısın?
Eğer burada da ölürsem çok e, ibretlik olacak yalnız.
Bak.
Ah, ben seni bunny yapın olduğu yerde zannediyordum ya.
Öyle zannetmeye devam et koçum.
Yalnız hep ben kendim öldürüyorum farkında mısın?
Hop! Ne yapıyorsun gıcık?
<laughs>
Vallahi korkuttun beni. Oğlum bak böyle pis şeyler yapma bak. Sonra yayınlamam lan. Ben yapabilirim ama sen yapamazsın yani. Ben abiyim yani farkındaysan. Gebermedin değil mi lan?
Evet. Çok belliydi abi.
Al.
Of, tam kafama geldi.
Al. Afiyet olsun. Yine bug yaptın. Hep kenarlara köşelere vur işte.
Evet. Abi bu yani eğer şeyin iyi değilse bug yapacaksın. Ama onu yapmak da bir sanat abi. Ayıp oluyor ama.
Ya oğlum bir havada durmayın yere ya.
<laughs> Of, çok kötü öldüm. Oo, double kill yaptı adam.
Şş, neredesin lan? Bak.
<laughs>
<laughs> Yapacağım en mantıklı şey oydu. Küçük almış elini şeyi. Beni yeniyor arkadaşlar ya. Bakın. Vallahi velet.
Veledün. Aa, seni vurmuşum, inanamıyorum.
Vallahi la. Senin bazen elin ballı böyle.
<laughs> Aynen. Oh, şu an çok iyiyim. Ya nasıl vurdun oradan yani, canımı nasıl azalttın?
Böyle. <laughs> Kendimi vurdum gibi.
Aa, adam kendini vurdu ya.
Bunun çok işe yarar ya zaten burada. Lan ne oldu oğlum, benim görüntüler bir şey oldu.
Eyvah, bir tane daha şey gelse bittim.
O zaman sen kendini öldür ya bir zahmet Ömer.
<laughs> Ya bunu yapınca video uzuyor biliyorsun abi. Aa!
Ya kafana. <laughs> Hayır.
Yapma şunu pis. Yine buk yaptın.
<laughs> Yine bug yaptım.
Senin buguna.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar, ben kendi hakkımla vuruyorum. Adam butuk yapıyor.
Ya en azından bende de C F G yok şimdi abi.
Lan bizde var mı sanki? <laughs>
<laughs>
La oğlum sen de mermiyi doldurana... Neredesin lan?
Eyvah.
Geber.
<laughs> O ses benden mi çıktı ya?
Evet. <laughs> Ne yazık ki. Şşş.
<laughs>
Allah kahretmesin ya.
Ya seni kurma bombayı oturtturuyordum tam ya.
Oğlum zar zor kill alıyoruz. Sonra kendimizi öldürüyoruz.
Eyvah. Şuradan ufaktan kaçsam olmaz mı?
Kaçtı la.
<laughs> Ama nasıl kaçtı bir de ona bak sen.
<laughs> Değil mi? İflah olmaz artık. <laughs> Olur musun lan Ömer?
Olmam abi ya.
Tamam o zaman.
Şu an canımı görsen acırsın yani. Harbiden acırsın.
Yok la, sana acımam lan Ömer.
Ya ben senin kardeşin değilim. <laughs> Yani şu an elindekini yapmanın çok mantığı yok. Tabancayla bile vursan ölürüm ya. <laughs> O bir...
<laughs> Haklıymışsın. Oğlum ne kadar hoşgörülü bir kardeşsin lan.
Ya.
Görünce hemen bazukaya sarılıyorsun, şey atıyorsun.
Abi senin hoşgörün de ayrı bir güzel.
Al işte havada havada parçaladım pis.
Of yalnız çok güzel öldürdü.
Ah. Çık lan dışarı. Bak şunu sevmiyorum işte. Bak denk getirseydim var ya.
Ya bu olmadı ama abi.
Geber. Ne olmadı? Beni öldürünce iyi tabi.
<laughs> Ya ben öldürecektim, sen beni değil.
Oldu.
Ama olmadı abi. Of. Adam geri dönüyor ya. Farkı kapattı. Abi bu herhalde bir yarım saat bir saat sürecek.
Lan nasıl? Geber la ana. Ne gıcık adamsın lan.
Hmm.
Ha, kaç işte, kaç kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Al işte. Ya ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Ne ya?
Niye söyleyeyim sana?
Hop.
Eyvah, hap yuttuk. <laughs>
Geçmiş olsun. <laughs>
Ya yapma şunu oğlum ya.
İşte en zayıf noktamı buldun abi.
Bunu hep biliyorum zaten de. Zor işte bunu uygulamak. Teslim ol, teslim ol.
En iyisi bu. Hayır <laughs> olmayacağım.
Adam harbi iyi tahmin etti ya.
Oğlum niye ölmüyorsun oğlum sen? Kafana kafana sıkıyorsun. Geber.
Sen nasıl ölmedin ya?
Onu atarsan bana var ya.
Yüzyılın faili olur.
Yapma onu. Şşş. Gıcık. Her tarafın buk kaynıyor senin.
Of! Hiç ümidim yoktu oradan vurma.
Nasıl vurdun sen beni lan? Anam!
Sineği çıktı. <laughs> Sineği çıktığı yerde. <laughs> Vurdum. Of.
Kaç canın var lan pis.
yedi. Niye abi bana pis diyorsun yani? Bunu çekemiyor musun?
Çekemiyorum. <laughs> Gıcık oluyorum sana. Yedi canın var da niye ölmüyorsun?
Adam vursa <laughs> gelmiyor çünkü.
Niye ölmüyorsun?
<laughs> Çünkü abi ben hack'im. Of pis öldü ya.
Nasıl öldün lan öyle? Garip öldün ha.
Aynen ibretlik öldü.
Yalnız bende hiçbir şey yok ki.
Sanki bende var.
Bu arada otuza yirmi yedi Ömer ya.
Aynen yirmi adamım kaldı. Abi şimdi ben yenersem yayınlamayacak mısın? <laughs> Ben niye oynuyorum ki? <laughs> Hop! Nereden geldi? Hop! Adam vuracak. Vurdu.
Nerede doğdun lan? Oğlum senin şu şeylerine var bir gıcık oluyorum. Neredesin lan?
Neredesin? <laughs>
Lan ne yaptın lan? Ölür, ölür ayak bana bir şey attın ama.
Rezil attı. Abi gerçek şekilde oynayayım mı?
Ne yani?
<laughs>
Şimdi elli bir.
Kesin elinde ok var senin şu an. Sessizlik olduğuna göre.
Ne kadar tahminsiz bir erkeksin. <laughs> Lan oğlum egonumu nereye atmıştın Ömer sen ya?
Bilmiyorum abi. Ben de
Ee bilmiyorum tabi bilmezsin.
belki bende biri olabilir diyecektim ama.
Hayır onu sormuyor oğlum, hangi tuşa attın?
Ha, X X. Hop! Adam harbi iyi tahmin etti ya. Uf.
La öl la öl, ne yaptın sen kendine?
Son anda kaçtım ha.
Ne kadar armor varsa hepsini almış pis. Tamam tamam hadi pis demiyorum.
Evet abi ayıp oluyor şimdi ya.
Sesin yakın geliyor. <laughs>
Hop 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 olmaz olmaz.
İn la yere ana. Oh. Where are you?
Aa!
Gıcık ya, bak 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 bak. Lan yaptığın cana bak pis.
<laughs>
Yine pis tek bu arada.
Ya abi ayıp oluyor abi.
<laughs> Duyuyor musun la bunu?
Neyi ya?
Duymuyorsan tamam.
Nükleeri falan mı açacağım?
<laughs> Yok o kadar kalleş değilim.
Ya gırt gırt sesler geliyor abi bana.
Ben niye şey kullanmadım?
Hop! <laughs> Ne biçim korktum.
Ya ben çakacaktım sana, sen bana. Bu arada hala yeniyorsun beni ya.
Tabii ki de evet abi. Prolog bunu gerektirir.
Ya bunu yapacağımı biliyordum, kaçamadım ya.
Değil mi? Neredesin?
Bir yerdeyim işte, ne yapacağım?
Ben niye bu kadar... Of çok kötü öldüm.
Evet.
Yalnız ben o kadar bir şey yapıyormuş gibi görünüyorum ama hiç de bir şey yapamıyorum aslında.
Ya kaçamıyorum ya oradan. Ben deli oldum ya.
Abi bu levye savaşını bitirin.
<laughs> Oh. İşte küçük.
Of. Ya ne ara orada doğdun sen ya?
Şu ara.
Hop. Of olmadı. Ya çok sabit durdum.
Neredesin lan?
Hop. Ah yine kaçtım.
La ben bir vuramadım ya bugün oradan. Sesli sesli bangır bangır geliyorum ha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Zikir çekiyorum. <laughs>
Allahu Allah. <laughs>
Ömer lan şş, yenil la bana bak var ya bak.
Heh. Ne?
İyi olmayacak, yenil bana bak.
Abi sen istedin çekelim mi video diye.
Ben mi istedim lan?
Evet sen istedin abi.
Ben nereye attım şeyi?
Ya benim şunu almam lazım ama dur alabilecek miyim? Aynen aldım.
Ya onu alma işte.
İşte combo, combo bir, combo iki, combo üç, combo dört. Yuh. <laughs> Hiçbirinde ölmedi adam. <laughs> Of çok pis öldüm.
Oh. Ya oğlum ne gıcık adamsın lan. Ölmüyorsun oğlum ya.
Ben biraz söyleyeyim. Abi çok güzel uçtu. <laughs> Of tam da elime ok geçmişti ya.
Ne güzel öldün lan. Evet sadece on sayısı kaldı Ömer'in.
Öyle mi? Tamam o zaman hızlanalım biraz. Eyvah adam gördü benim yerimi. Neyse ama abi buradan vura-, böyle bu şekilde vuracağını zannetmiyorum.
Şuş oğlum ya. Bir insan ol la.
Of.
Çık. Tamam bunun da şeyi yok mu ki?
<laughs> Anlayabiliyorum. Abi harbi şaka maka dokuz kilim kaldı benim. Of adam vuruyor ya.
Çık lan dışarı.
<laughs>
Hadi oğlum. Çok zamanımız kalmadı.
Aynen. Onun için uğraşıyorum. Of yedi can.
Gideceğim deyip ne yapmaya çalışıyorsun? Spekülatif. Yapma onu.
<laughs> Oo abi resmen Thug Life'ti bu. Of nereye gitti o? Uzaya gitti ya o bazuka.
La gıcık bir dur ya. Kaç mermin vardı senin?
Abi üst üste iki kere atma özelliğini unuttun galiba. Ya of kaçamadım.
Yalnız hala fark üç.
Aynen ya. Ya ben o kadar üstten oynuyor gibi gözüküyorum ama.
Hadi oğlum oradan. Vurup duruyorum seni.
Sen demiyor musun sabahtan beri iyisin iyisin diye?
La kötüsün mü diyek la?
Neredesin? Hop! <laughs> Nasıl kaçıyor?
Ya, oha nasıl öldürdün lan onu?
Oo, headshot.
Oğlum o nasıl oldu lan? Ben...
Git git git.
Yapacak başka bir şeyim yok. Ne yapalım? La bir girek içeri ya. Çık.
Oo, ya bu çok güzel gözüktü benim tarafımdan.
Benim tarafımda da çok güzel gözüküyor. Ama canım azdı.
Bu da güzel gözüktü.
Lan Ömer iki tane sayın kalmış sadece.
Tabii ki de evet abi.
Ben de oynuyorum salak salak ya.
Oo. <laughs>
Neredesin ha? Lan!
Oo, vurdum. Son sayı abi.
Çık lan dışarı. Kalleş. <laughs> Ben nerede bekliyorum, adam uçarak gidiyor ya.
Evet abicim.
Oğlum çok kötü öldüm ya.
<laughs> altı sayı farkla bitti arkadaşlar. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım güzel <laughs> güzel bir video olmuştur.
Tamam aç, vurma artık, vurma. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, benim için pek güzel olmadı da. Ne yap yapacak bir şey yok işte.
Ee, yine de eğlenceliydi.
Boynuz kulağa geçmiş. <laughs> Onu görüyoruz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bak yapmayalım bunu ya. Neyse.
<laughs>
Hadi. Hoşçakalın.